Herkese merhaba, IKON Menkul YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda kısaca yurt dışı piyasalarda neler oluyor bunları bir değerlendirmek istiyorum. F E D toplantısından sonra piyasalarda aşırı derecede dolar lehine bir hareket var. Amerika on yıllıkları çok güçlü bir şekilde arttı. Bir bunlardan bahsetmek istiyorum ve çok az da olsa teknik seviyelere gireceğim. Şimdi F E D toplantısında faizler sabit bırakıldı. Bir önceki videomuzda burada da göreceksiniz, F E D faiz arttırırsa kimse şaşırmasın diye bir başlık atmıştık aslında. Ancak bu videoyu izleyenler görecektir ki burada başka bir ihtimalden de bahsetmiştim. F E D faiz arttırmasa bile şahin mesajları devam edebileceğine yönelik bir e, mesaj verebilir. Bu şekilde piyasayı sözlü yönlendirebilir de demiştim. Her iki ihtimalle zaten dolar lehine olabilecek hareketti. F E D daha az yorucu olanı seçti. Faizi sabit bıraktı ama sözlü yönlendirmede bulundu. Ve dolar endeksi güçlü bir şekilde değer kazandı. Ons altın çok sert bir şekilde aşağı gidiyor. Amerikan on yıllıklar e, son zamanların en yükseğinde. Şimdi e, F E D elbette bana göre doğru olanı yaptı. E, enflasyon düşüyor gibi gözüküyor. Ama aslında çekirdek enflasyon tarafında hala güçlü bir seviye var. Amerika'daki enflasyon düşüyor gibi gözüküyor ancak Amerika için bu enflasyon seviyeleri hala çok yüksek. Amerika iki üç yıl yüzde dörtlerde enflasyona maruz kalırsa bu ekonomileri için sıkıntı olacaktır ve bir, bir şekilde kronik enflasyon olacaktır Amerika'da. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Mesela işte gelişmekte olan ülkeler için normalde kronik enflasyon yüzde ondan sonra başlar ve sonra bir şekilde en ufak bir şekilde ipin ucunu kaçırırsanız bu asla önünü alabileceğiniz bir durum haline gelir. Bu da yani Amerika gibi ülkeler için yüzde dört, yüzde beş diyebiliriz buna. Ve Amerika şu anda bunun eşiğinde, bu riskin eşiğinde ve dolayısıyla F E D bunu görüyor. Hala F E D'in hedefleri var, yüzde ikiye indirmeye çalışıyor ve şahin duruşuna devam ediyor. Bu son derece normal. Ben F E D'in yaptığını doğru buluyorum. Enflasyon dediğim gibi düşüyor gibi gözüküyor ama bir önlem alınmazsa, yani F E D şahin duruşunda bulunmazsa kronik enflasyona doğru gidebilir. İstihdam piyasası iyi gidiyor Amerika'da. Ufak gevşemeler var tabii ki de, yani çarşamba günü gelen A D P tarım dışı istihdamda bunu gördük ama genel olarak hala trendler fena değil. Gevşeme olsa da. altı Ekim Cuma günü Amerika'dan resmi tarım dışı istihdamı göreceğiz. O piyasalarda oldukça sert hareketliliğe sebep olabilir eğer beklentinin çok aşırısında gelirse. Bir bunu izleyeceğiz. Yani Cuma günü piyasalar için önemli olabilir. Şimdi fiyatlamalara gelmek istiyorum hemen.
Amerikan on yıllıkları dedik. Ee, şimdi F E D toplantısını yirmi Eylül'de gerçekleştirdi. O zamanlar e, dört otuz beşteydi ve şuradaki tepe noktasının dört otuz beş, burada da zaten e, dört otuz dört vesaire. Burayı kırmaya çalışan bir görüntü vardı. F E D toplantısını gerçekleştirdi. Amerikan on yıllıkları roket gibi yükseldi açıkçası, yani dört seksen beşlere kadar çıktı. Fed'in şahin mesajları sebebiyle bu son derece normal. Elbette burada bir trend takip edilebilir. Kısa vadede sekiz günlük ortalama yükselişi takip eden, dört yirmilerden beri yükselişi takip eden kısa vadeli çok gün içi ortalamadır. Genel olarak biz şuna, şuna bakıyoruz. Gün içinde sekiz günlük hareketli ortalama günlük mum kapanışlarıyla kırılmadığı müddetçe bu yükseliş eğilimi devam edebilir. Elbette düzeltmeler gelecektir ara ara. Tahvilleri alacaklardır. Çünkü nereden baksanız dört nokta seksen getiri oldukça iyi sayılabilir şu an için. O yüzden ara ara alacaklardır. E, o yüzden ara ara düzeltmelere dikkat etmekte fayda var ama yani genel olarak buradaki ana nokta dört otuzun üzerinde, dört otuz beşin üzerinde Amerikan on yıllıklarının yükselmeye devam etmesini bekleriz biz. Açıkçası burada tarihi seviyelere baktığımızda bir düzeltme ihtimalinden de söz edebiliriz. E, ki zaten şu anda bunu yapıyor. Yani, e, dört seksenlere geldi. Buradan alsak, şu anda sadece teknik bakıyoruz. Buradan baksak ve bir çanak oluşsa burada e, altmış bir nokta sekiz düzeltmesi altı buçuklara geliyor. Orta vadede, uzun vadede yükselişin e, devam etmesi oldukça mümkün ve altı kırk e, seviyesi ilk etapta e, dikkatleri çekiyor açıkçası. Amerikan on yıllıklarda e, yukarı doğru baskı devam edebilir. E, bu konuda dikkatli olmakta fayda var. Elbette veriler de burada önemli ama dikkatli olmakta fayda var. Şimdi hemen Euro dolara geleyim. Euro dolar paritesi yine çok sert bir şekilde aşağıya gidiyor. F E D toplantısının olduğu tarihte bir sıfır altı yetmişlerdeydi, bir sıfır yedilerdeydi ve ardı ardına bir geri çekilme söz konusu. Gün içi hareketleri biz sekiz günlük ortalamayla, pardon, on üç günlük ortalamayla izliyoruz. Şurada hafif bir ihlal oldu ve burada bir downtrend çizgisi çektik. Ancak genel olarak günlük mumlar on üç günlük ortalamanın altında kalıyor. Elbette tepkiler olacaktır. Ee, çok doğal. Aşırı satış bölgesinde. Şurada zaten görüyorsunuz. Hafif uyumsuzluk var. Elbette tepki olacaktır ama şu anda bir sıfır beş yetmiş beş gün içi e, ilk direnç. Yukarıda bir sıfır altı yetmiş e, haftalık bazda e, direncimizdir. Dolar endeksine gelelim. Şurada bir alçalan takoz formasyonu vardı ve bunu sert bir şekilde yukarı kırdı. Burada da bir düzeltme var. Bakın görüyorsunuz. Şu anda yüzde elli düzeltmesinde ve yüzde elli düzeltmesinden ufak bir satış gerçekleşti.
Elbette kar satışları olacaktır burada çünkü günlük bazda aşırı alış bölgesinde burada hafif hafif uyumsuzluklar gelmeye başladı. Elbette düzeltme olacaktır ama genel olarak e, orta vadede burada e, yukarı yönlü eğilim biraz daha fazla ve altmış bir nokta sekiz düzeltmesi olan yüz sekiz doksan, yüz dokuzlara doğru adım adım yükselmesini bekleyebiliriz. Buralara e, dikkat edin. Ons altın tarafı Amerikan on yıllıklarının dört seksen beşlere kadar hızlı bir şekilde çıkması en çok ons altını etkiledi. Yani günlük bazda baktığımızda ardı ardına düşüş mumları var. E, altı yedi gün oldu galiba bunlar. Şurada tutunuyor. bin sekiz yüz on beşte tutunuyor. Burada tutunması son derece normal. Aşırı satış bölgesine de geldi zaten. Yani burayı kırması elbette muhtemel ama aşırı satış bölgesinde bunu şu an için beklemeyiz. O yüzden böyle gün içi hareketlerde yani çok çok kısa vadede tepkiler son derece normal olacaktır. Özellikle gün içinde bin sekiz yüz otuz iki seviyesini bir kırabilirse bin sekiz yüz yetmişlere doğru bir tepki gelebilir ama Amerikan on yıllıkları üzerindeki baskı devam ederken ons altının pek de toparlayacağını düşünmüyoruz kalıcı olarak. Haftalık bazda bin sekiz yüz doksanın üzerinde bir hareket görmedikçe ons altındaki baskı devam edecektir. Gün içinde de yani toparlanma ihtimali olabilmesi için en azından bin sekiz yüz otuz ikinin üzerinde net bir dört saatlik mum kapanışları vesaire görmek gerekir. E, aşağı yönlü hareketlerde açıkçası düzeltmenin devamı bin yedi yüz seksen, bin yedi yüz otuz beş buralara doğru e, gelebilir ama dediğim gibi aşırı satış bölgesine geldiği için biraz düzeltme yapmasına e, müsaade etmek e, gerekir. E, bu sürpriz olmayacaktır. Japon yenine geleceğim. En son geleceğim. Orada farklı düşünceler var. E, Amerikan borsalarına hemen bir geleyim. E, Amerikan borsaları biraz olsun dirayetli kalıyor. Ancak e, trendlerini kırıyor hemen hemen. Nasdaq tarafında buradaki Ocak ayından gelen trendini zaten kırmıştı. Ve bu kırılım e, F E D toplantısına denk geldi. Şurada on dört bin altı yüz beş seviyesi güçlü e, tutunuyor burada. Tepkiler geliyor açıkçası. Şurada direnç olmuştu. Burada destek ve yine burada destek. Tepkiler geliyor. Burada bakacağımız on beş bin yirmi beş gün içi ana direnç, on dört bin altı yüz beş gün içi ana destektir. Burası nötr band bizim için. Bu bandın dışına çıkması bir trend tetikleyebilir. Buna dikkat edeceğiz ama yani uptrend'in altında kaldığı için baskı biraz daha ağırlıklı. Şurada elli günlük ortalamanın üzerine çıkabilirse eğer trendin devamında yani yukarı yönlü hareketlerin tekrardan güçlenmesinden söz edebiliriz ama şu anda baskı devam ediyor. S and P tarafı da gene kendi trendini kırmış durumda. Daha yeni kırdı burayı. E, tekrar trend üzerine çıkmadığı müddetçe yani işte on, e, dört bin üç yüz yirmi beş seviyesinin üzerine çıkmadığı müddetçe buradaki baskıları adım adım e, takip ediyor olacağız. E, Dow Jones tarafında da e, gene e, trendleri kırmış durumda. Aşağı yönlü e, hareket ediyor. Kısa vadedeki trendlerini kırıyor. E, burada da görüntü en azından yani en azından diyebiliriz e, otuz beş bin üzerinde tutunmadıkça baskının adım adım devam etmesini bekliyoruz. Şimdi Japon yeni tarafına gelmek istiyorum hemen. Burası da en az F E D kadar önemli. Japonya Merkez Bankası on yıllık tahvil faizlerini baskılıyor. yüzde birin üzerine gelmesini istemiyor. Bunu enflasyon yaratmak için ve ekonomiyi canlandırmak için yapıyor. Para pompalıyor piyasaya. Tahvil alıyor sürekli. Her tahvil faizi yükseldiğinde tahvil faizini aşağı çekmek için tahvil satın alıyor ve piyasaya para pompalıyor. Japonya Merkez Bankası tarafında da bu yılın sonuna doğru e, bu politikadan vazgeçebileceği ihtimalleri söz konusu. E, yavaş yavaş oradaki bandı, oradaki koridoru e, kaldırma ihtimali var. Çünkü yani aksi halde piyasayı çok fazla gevşetmiş olur ve Amerika'nın düştüğü duruma düşebilir. Burada dikkatli olmalı. yüz elli nokta yirmi seviyesine e, geldi burada ama yani aşırı hareketlenmeler bunlar. Sonrasında sert bir kırılım oldu, bu, e, oldu burada ve toparlayamadı daha sonra. yüz ellinin üzerine çıkamadı. E, genel olarak kısa vadede yüz kırk dokuz otuzların üzerine çıkmadığı müddetçe Japon yeni tarafında sanki adım adım tekrar bir e, yani Japon yeni lehine sanki bir rally başlangıcı olabilir ama burada Japonya'nın e, da tutumu önemli. E, bakın size Japonya on yıllığını hemen bir göstermek istiyorum. Son zamanlarda bir yükseliş var, yani sıfır nokta seksenlere kadar yükseldi. Şurada daha önce sıfır nokta elli idi bant. Burayı artık biraz gevşetti ve serbest bıraktı. Şimdi bu Japon yeninin yani Japonya tahvilinin yükselmesi Japon yenini destekliyor. Ve eğer ki burada Japonya Merkez Bankası politikasında bir dönüşüm olursa Japon yeni doların güçlülüğüne rağmen rally başlangıcı yapabilir. O yüzden Japon yenine dikkat etmek lazım. Burada yüzde bire doğru yaklaşabilecek hareketler Japon yenini destekleyebilir. Japon yeniyle ilgilenenler Japonya on yıllık tahvilini mutlaka gözden geçirsin diyorum ben. Evet, yani genel olarak F E D'den bahsettik, fiyatlamalardan bahsettik. Videomuzdan bu kadar. Beklediğimden uzun oldu açıkçası ama bahsedilecek şeyler de vardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Fiyatlamaları en azından görmüş oldunuz. Herkese iyi bir gün diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.